Gençler merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Tam yüzmeye giderken güneşli ve sıcak havada sizleri yakaladım.
Evet, yaz geldi de o yüzden.
Peki hiç korkmuyor musunuz elektrik çarpmasından?
Abi ben Allah'tan başka kimse
Yo, biz Talabaş çocuğuyuz. Allah'tan başka kimseden korkmayız.
<laughs> Aferin size. Ama dikkatli olun. Çünkü havuzların içerisinde elektrik sistemi var ve çarpılırsanız dedeleri görürsünüz. Aksakallı böyle. Ellerinde asalar var. Sizi Tahtalıköy'e götürürler vallahi.
Abi elektrik çarpsa ölür müyüz yoksa bayılıyor muyuz?
ölürüz.
Elektrik çarptığı zaman ölüyorsunuz kardeşim.
Ve elektrik biz abi böyle yuvarlak çevre var.
Hı.
İçinde elektrik var. O yan tarafta biz diğersine gidiyoruz.
Yani siz elektrik olan kısımda yüzmüyorsunuz.
He, diğerinde gidiyoruz.
Ama tehlikelere dikkat etmek lazım.
Elektrik olmayan.
Bir de bu hava sanki biraz esiyor.
Hepsi birlikte
Yalancı bir hava. Bu hava sizi hasta eder ki ama.
Abi bizim için sıcak.
Sıcak mı? Bir de ne zamandır yüzmeyi hayal ediyorsunuz?
Evet. Evet. O zamanlar biz de
Aranızda en iyi kim yüzüyor, dürüst olun.
benim abi.
Ben şu an aramızda en iyi yüzen bu.
Sen misin? Önce bir sizi tanıyalım o zaman. Senin ismin neydi?
Benim adım Ahmet.
Ahmet.
Söylemiştim öbür videoda.
Biliyorum. Zaten tanımayan takipçilerimiz var ya. Sen Ahmet kaç yaşındasın?
13.
13. Sen?
14'üme girdim.
Toprak.
Toprak. Kaç yaşındasın?
11.
11. 14'üne girdin.
Yani 14'üme girdim.
11'e girdin. Sen kaç yaşındasın?
14.
14 yaşındasın. Ama sen biraz minyon tiplisin ya. Genç duruyor değil mi?
Evet.
Senden genç duruyor. Peki hangi takımlıyız?
Ben Fenerbahçe.
Galatasaray. Beşiktaş.
Adamsın sen. Toprak seni sevmeyen ölsün. Şampiyon kim? Beşiktaş. Olsun. Bütün takımlar güzel. Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Başakşehir değil mi? Göztepe, Altay. Bütün Türk futboluna katkı sağlayan takımları saygıyla selamlıyoruz. Ama ben tabii ki herkesin bir fanatik olduğu takım var. Biz Beşiktaşlıyız değil mi Toprakçı? Seni seviyorum. Bütün çarşı camiasına, Türk futboluna selam olsun.
Abi zaten Beşiktaşlı olduğundan şimdi belli zaten.
Üstündeki formadan mı?
Aynen söyle bu Galatasaraylı.
Evet. Normalde
Galatasaraylı mı?
Evet.
Galatasaraylıydım ama
Ama son dakikada Beşiktaş'ta oldun.
Abi biz senin için Beşiktaşlıyız.
Allah razı olsun kardeşim. Sizi sevmeyen ölsün. Beşiktaş camiasına 3 yavru eagle katmış olduk. Küçük kartallarım benim. Köpek sizin mi?
Yok yok, öyle bize yemek falan veriyoruz gördüğümüz zaman.
Takip ediyor sizi ama. Ne yapıyorsun bakayım sen? Burası Sivas. Kim kimi takip ediyor? Sen kimsin bakayım? Kim kimi takip ediyor? Dana gibi olmuş maşallah. Tosun tosun. Sizin köpeğinize.
Öyle sayılır.
Ama işte sadık ne biliyor musun? Sadık olmak farklı bir şeydir. Sen ona bir tas su verirsin. O köpek senin hayatın boyunca hiç peşinden ayrılmaz. Buna da minnet deniyor. Minnet.
Anlatın bakalım. Düşünceleriniz, hayatta ne yapıyorsunuz? Okula gidiyor musunuz?
Yavaş yavaş gidiyor. Ben okula gitmiyorum çünkü kimliğim yok. Suriyeli.
Kimlik yok, Suriyelisin, okula gitmiyorsun. Okumak ister miydin?
Çok abi.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce mi? Valla büyüyünce abi Allah ne verirse. Doktor olacağım.
<laughs> Allah ne verdiyse. Yani doktor, polis, itfaiye, öğretmen gibi mi?
Evet. Evet.
Sen?
Allah ya belli değil.
Karışık durum. Okula gidiyor musun?
Gidiyorum abi.
Kaça gidiyorsun?
Ama artık gitmiyor, artık gitmiyor.
Gidiyorum.
Artık gidiyor.
Gidiyorum. Tatildeyiz.
Evet tamam doğru ya.
Tatildeyiz biz.
Doğru.
He, tatildesiniz.
Hı hı.
Peki süreç olarak büyüyünce ne olmak isterdin?
Belli değil dedim ya.
Belediye çalışanı. Belediye çalışanı.
Bütün çocukları almak için. <laughs>
Bütün çocuklar. O senin dediğin çocuk büro.
Ahmet sen şimdi okula gitmezsen ne olur?
Ne olur?
Artık hiçbir şey olamazsın.
Askere gidemem.
TikTok'ta gördüm bir tane çocuk çalış okumuyor bir şey yapmıyor. Çocuğa diyor ki yetim piç gel buraya.
Asker şey işte asker diyorum.
Hı.
Polis olamazsın, itfaiye olamazsın.
Doktor olamam.
Sen ne okumak istiyorsun bakalım?
Hiçbir şey olamazsın.
Seni de tanıyalım.
He?
Arkadaşlar değerli bir kardeşimiz de burada kameraya çıkmak istemiyor. İsmin ne?
Roger.
Rojat. Rojat kaç yaşındasın?
14.
14 yaşındasın söylemiştim. Peki sen küçükken şu an mesela küçüksün. <laughs> Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Genel soru soruyoruz ya insanlara, kafa gidiyor. Büyüdüğünde ne olmak istersin?
Doktor.
Doktor mu? Bak bu stratejik düşündü ama 3 saniye düşündü. Doktor olmak istiyorum. Peki ne tip bir doktor olmak istiyorsun? Ameliyat yapan, dikiş atan, hasta iyileştiren.
Ben ne biliyor musun Kadir abi?
Ameliyat yapan.
Ameliyat yapmak mı istiyorsun?
Ben ameliyat yaparım. Ne olursa elime ne varsa hepsini vermek istiyorum.
Hepsini öğrenmek istiyorsun doktorculuğun.
Aha. Evet.
Peki çevrenizde böyle güzel böyle doktor olmak isteyen, öğretmen olmak isteyen, büyüdüğünde güzel hayalleri olan insanlar var mı?
Var.
Kim mesela?
Amcaoğlu.
Ne olmak istiyor büyüdüğünde?
Abi Yunus var ya Yunus.
Hı.
Bir tane videoda vardı ya küçük cüce.
Dondurma almaya gitmişti Barış abiyle.
Tamam.
Barış abi değil lan, Murat abi.
Murat abiyle.
Ha Murat abi, pardon Murat abi.
Hı hı.
Ona doldurma almaya gitmiştik. O yurttan geldi.
Yetimhaneden.
Ha?
Yurttan geldi.
Onu alacaktı da yemedik o. O gelmedi.
Olsun be. Ama siz pırlanta gibisiniz.
Yok abi onun annesi babası var çocuğun.
Hı hı.
Çocuk bir şey yapmıyor. Geliyor iftira atıyorlar çocuğun üstüne, sonra gidiyorlar çocuğu gidiyor sultana söylüyorlar. Bir tane kadın orada geliyorlar.
Ama ne diyormuş?
Çocuğu aldılar götürdüler.
Anneleri çocuğuna bakamıyormuş ama bakıyorlar.
Bakıyorlar.
On numara bakıyorlar yani. Yemeğini, üstünü, üst başı on numara veriyorlar. Ondan sonra geldiler aldılar çocukları.
Çocuk.
Vallahi güzel kardeşlerim. Bak sen kaşınıyorsun. Şimdi o girdiğiniz sulu havuzun suyu yok mu? Havuzun suyu size kötü etki yapar ama. Hadi kalk. Gel. Şişt.
Genç daha bu belli.
Kadir abi cips yer misin cips?
2-3 yaşında var. Cips mi?
Hı hı.
Şu anda bir gücüm yok ama yarım saat bir saat içinde hani burada bekliyorum sizi, tamam mı?
Canım.
Siz gidip gezin.
Ne?
Havuza gidiyorsunuz ha yüzmeye.
Evet.
Uy sen niye bu kadar dombiksin la? Sen bakayım bakayım gözlerin senin sürmeli. Sen kime çektin?
Ben abime çektim.
Abine mi çektin?
Dayı.
Gözlerin bozo. Sana bozo mu diyorlar?
Ben babama çekmişim.
Sen babana çekmişsin. Sen Rojat kime çektin?
Ha? Dur bak kardeşime çektim.
Biliyorsun.
Sen kardeşine, sen biraz utangaçsın ama olsun. Sen bir de çok yakışıklı. Bakayım aç bir saçını.
Bir şey.
Vay Rojat.
<laughs> Güneş. Güneş.
Ama sen çok yakışıklısın. Gel buraya gel gel gel.
Güzel şuradan kessene.
Sen niye utanıyorsun?
Diyor.
Hepiniz birbirinden böyle yakışıklısınız. Mübarekler. Ne yapacaksınız suyu?
O temiz mi içime?
Köpeğe vereceğiz.
Suyu ne yapacaksın?
Şeye vereceğiz.
Ne yap?
Temiz mi?
Köpeğe.
Köpeğe vereceğim.
Köpeğe mi?
Yeni aldığımız var ya ondan. Köpek öyle içmez ki ama.
Ama öyle içmez ki.
Gel buraya.
Avucunla içirmeyi denesene bir avucunla içir.
Gel. Gel.
Böyle.
Bence Rojat sen içirirsin. Bak çağır onu böyle gel küçük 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 de. Gel gel oğlum gel. Gel tosunum gel. Bekle yatsın oraya. Dönsün. Bekle dönecek şimdi bak bırak yatsın. Tamam bırak bir dönsün o. Bir rahat bırakın. Bekleyin. Şimdi o yatacak bir yer arıyor, tamam mı?
Şöyle yeri
Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Sudan hoşlanmadı herhalde. Aha gidiyor. Aha gidiyor vallahi.
vallahi o kesin savaşmış. Bu
Bence suyla arası iyi değil. Sizce? Ben diyorum suyla arası iyi değil.
Vallahi iyidir.
bence ne biliyor musun Kadir abi?
Hı.
O bizden korktu.
Değil mi?
Evet bize de.
Bence sudan korktu, sizden değil. Çünkü suyu görünce bir antipatik bir hareket yaptı.
Sen buralarda mısın hep Kadir abi?
Ben hep buralardayım. Allah-u Teala canımı almadığı sürece beni göreceksin. Sen de kocaman büyüyeceksin. Bir gün bana hamburger ısmarlayacaksın. Söz mü?
Vallahi abi canı sağ olsun.
Ben sana abi.
Büyüdüğünüz zaman ısmarlayacak mısınız?
İsmail abi ya.
Vallahi abi.
Siz büyüdüğünüzde ben yaşlanacağım, siz de bana bakacaksınız. Anlaşma.
Abi ne dersen o olur.
Şaka yapıyorum. Siz benim kardeşimsiniz, evladım gibisiniz. Olur mu öyle şey? Ben size ısmarlayayım.
Şimdi nereye gideceğiz abi?
Ben buradayım. Yani bir yarım saat, bir saat içerisinde X bir pozisyon olursa
Biz hemen geliriz Kadir abi.
hı? Yine dondurmaya devam ki.
Devam ederiz. Evet aynen öyle.
Ne diyorsunuz? Bu sefer kiloluk alalım, kiloluk yiyelim. Var mısınız?
Var abi.
Sen ısmarlarsan onu yeriz.
Senin varlığın yeter kardeşim. Ama yüzdüğünüz havuzlara dikkat edin, tamam mı?
Aynen.
Elektrik çarpmasın.
Aynen.
Hadi gel.
Abi seni gördüm ben cumalarla beraber.
Ben de Hı hı.
Cuma. Ey.
Ayakkabı alıyorsunuz galiba, ayakkabı.
Değil mi?
Ben size takip ettim, yorum attım.
Böyle ileride şey yapıyorsun. Böyle cuma ey, şeylerin Sergen abilerin fotoğrafı böyle yerdeler böyle şey yapıyorsun.
Kadir abi sen kaç
Hı.
Ne?
abonesin?
Ben kaç aboneyim? 26.380'e gidiyorum herhalde.
Bir video kaç like?
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanal hepimizin.
Evet.
Bütün sokak çocukları.
İzleyip geçiyorsunuz, biz bir şey demiyoruz. Abi lütfen takip edin, beğenin.
Sizleri seviyorum. Gel hepinizi tek tek öpeceğim. Gel. Tamam. Dikkatli olun. Gel. Gel bakayım Rojet. Gel. Tamam. Kendinize dikkat edin. Bir de havuzun suyu ilaçlıdır, muhtemelen kaşıntı yapar. Elektrik de çarpmasın, tamam.
Herkese selamünaleyküm.
Hadi görüşürüz. Aleykümselam. Bay bay.